Konuğumuz Rêzan Hesinkar. Rêzan arkadaş merhaba, hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ezîdî toplumunun içinden bir birey olarak, bir gazeteci olarak önce bugün de devam eden Aydınlanma Konferansı'nı sorarak başlamak istiyorum. Aydınlanma Konferansı tam olarak ne için yapıldı, neye karşılık geliyor ve orada konuşulanlar neler? Siz de yakından takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Bize değerlendirir misiniz Aydınlanma Konferansı'nı?
Teşekkürler. Öncelikle bu 3 Ağustos 2014 fermanının yıl dönümü yaklaşıyor. Bu münasebetle fermanda şehit düşen bütün gençlerimizi, kadınlarımızı, insanlarımızı anarak başlamak istiyorum. Aydınlanma Konferansı esasında bu yıl dönümü münasebetiyle daha önce hazırlıkları yapılıyordu ama 27 Şubat Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla, Önder Apo'nun çağrısıyla bu daha çok hızlandı ve fermanın yıl dönümünden kısa bir süre önce alındı ve yapıldı. Esasında bu aydınlanma konferansı Şengal'deki Ezîdî toplumunun örgütlenme çalışmalarının zirvesi diyebiliriz. Yani bu şekilde değerlendiriyorum. Bu bir örgütlenme çalıştayı da çalıştayı şeklinde de değerlendirilebilir. Ve katılımcılara bakıyoruz, organizasyona bakıyoruz. Gerçekten de zirve diyebileceğimiz bir çalışma, bir konferans denilebilir. Bu konferansta dün başlandı. Konferansa Önder Apo'nun mesajı geldi. KCK Yürütme Konseyi üyesi Sozdar Avesta'nın mesajları geldi. Bunlar diyebilirim ki bu mesajlar konferansa mühürlerini vurdular. Özellikle Önder Apo'nun mesajı ve mesajın içeriği. Bu çok önemli.
Burada tam şunu Sorayım. Aslında Sayın Öcalan bir şekliyle o mesajında da barış ve demokratik toplum sürecine de dikkat çekiyor. Ve bu süreçle birlikte Ezdilerin fermanlarının da sonuncusu 73. ferman olacak diyor. Yani çok kesin bir ibareyle. Bunu nasıl yorumlamak gerekir? Özellikle 73 fermana uğramış Ezdi halkının bu konferansla örgütlenmesini bir üst aşamaya taşıdığına dikkat çektiniz. Bu boyutuyla ikisini birlikte değerlendirseniz Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Fehim arkadaş, bu söylediğiniz ibarenin iki adresi var. Bir, hatta üç adresi var. Birinci adres Şengal halkınadır. Orasını işaret ediyor. İkinci adres Kürt Özgürlük Hareketi ve sadece Kürt Özgürlük Hareketi değil, bütünüyle Kürt ulusu, Kürt Ulusal Hareketi diyelim, yani bütün partileri kastediyorum. Üçüncü adres ise Şengal'i zapt-ı rapt altına almak isteyen, o şekilde yani 2014'ün öncesinde döndürmek isteyen güçlere karşı yöneliktir. Yani bu üç adrese bir mesajdır. İki adres o mesajı kesinlikle almıştır. Onu diyebilirim. Yani birinci adres Şengal halkı Önder Apo'nun paradigmasının Şengal için ne kadar önemli olduğunu daha fermanın başlangıcında yapılan müdahalelerle, yani YPG'nin, HPG'nin, Kürt Özgürlük Hareketi'nin tümüyle yaptığı müdahale ve o fermanın istenildiği şekilde sonuçlanmamasının önüne geçmiş olması, daha doğrusu katliamı önlemiş olması bu Şengalliler açısından halen de sık sık dile getirilen bir olgu. İkinci adres diyelim. İkinci adres de şunu diyebiliriz Fehim arkadaş. Kürt Özgürlük Hareketi başta olmak üzere Kürt siyasal hareketi bütünüyle artık Ezidilere yönelik bir fermana izin vermeyecektir anlamı çıkarıyorum. Yani bundan sonra böyle bir şeye izin verilmeyecektir. Üçüncü adres alırlar mı almazlar mı onu bilmem. Şengal bazında konuştuğumuzda Bağdat merkezi hükümeti ne ve Kürdistan Federal Bölgesi'nedir. Yani Şengalliler bırakın Şengalliler kendi özgür iradeleriyle kendilerini örgütlesinler, kendilerini savunsunlar, kendi geleceklerini belirlesinler, kendi öz iradeleriyle yaşasınlar mesajıdır esasında. Yani o cümleyi ben bu şekilde yorumluyorum ve büyük bir ihtimalle yani bu %100 sizin de dediğiniz gibi kesin bir ibare.
Bölge barışının, özellikle bölge barışının gelişmesi, bölgede savaşın, çatışmaların son bulması bu son barış ve demokratik toplum çağrısıyla birlikte başlayan süreçle birlikte Şengal'e, Ezidi halkına nasıl yansır?
Kürt Özgürlük
Bu konuyla ilgili ne dersiniz? Yani fermanların sonun ferman olması biraz da bu sürecin başarısına bağlı değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle bu sürecin başarısı aynı zamanda fermanların önünün kesilmesi anlamına gelir. Şengal açısından diyorum, Ezidi toplumu açısından diyorum. O yüzden de Şengal Özerk Yönetimi daha en başta bu gerçeğin ayrına vardılar ve daha 27 Şubat'ın hemen ertesinde yaptıkları açıklamalarla, yaptıkları değerlendirmelerde bunu açıkça dile getirdiler. Çünkü bölgeye barışın gelmesi demek Şengal'in de bir rahat nefes alması demektir. Sadece Şengal değil, Mahmur'u da, Mahmur kampını da unutmayalım. Aynı şekilde Mahmur da öyle.
Yani barış ve demokratik toplum çağrısı ve o proje bir paradigma olarak bütün bölgeyi başarısı eğer başarılırsa, herhangi bir engel çıkmazsa, herhangi bir provokasyona uğramazsa, herhangi bir sabotaja uğramazsa bütün bölge için sadece Ezidiler açısından değil, orada ezilen bu mevcut sistemden baskı gören, mevcut sistemden çeken, şimdiye kadar çeken bütün toplumlar, bütün PKT'ler açısından olumlu bir ortam yaratacaktır ve özgür bir gelecek onlar için yaratacaktır diyebilirim. Yani bu şekilde değerlendiriliyor ve bu yani işin gerçeği de böyledir.
Peki.
Bu aynı zamanda Kuzey Kürdistan için de öyle, Rojava için de öyle, Doğu Kürdistan için de öyle.
Geliyorum. Peki.
Hep böyle yani. İşin gerçeği bu.
Şengal üzerine biraz konuşalım istiyorum tekrar. Zamanımız da daralıyor giderek ama özellikle Şengal'in güncel durumu üzerine de. Sonuçta Şengal dediğimizde coğrafi olarak küçük bir yere karşılık gelebilir ama yaşadıkları itibariyle dünyanın en büyük katliamlarını yaşamış bir halkın kutsal merkezinden söz ediyoruz. Yani o halkın hala barınabildiği ender yerlerden birinden söz ediyoruz. Şu anda Şengal'deki güncel tabloda durum nedir? Ciddi anlamda Şengal halkına dönük bir risk devam ediyor diyebilir miyiz? Böylesi bir risk varsa buna karşı özellikle Kürtler başta olmak üzere Şengallilerin dostlarına neler düşüyor? Görev ve sorumluluklar neler olmalı? Ne dersiniz bu konuda?
Ya Fehim arkadaş, öyle bir soru sordunuz ki bir saat lazım bu sorunun cevabını vermeye ama kısa kısa ben söyleyeyim.
Yok, 3 dakikamız var.
Birincisi riskler, tehlikeler tam olarak bertaraf edilmiş değil Şengal'e yönelik. Bu birincisi. İkincisi Şengal, Önder Apo'nun mesajında belirttiği gibi küllerinden kendini yaratabilmiş bir durumda şu anda. Öyle diyebilirim. Özellikle yani bu son 3 Ağustos 2014 fermanı her ne kadar çok acı yönleri varsa, her ne kadar çok böyle gerçekten de yani insanlığın yüz karası diyebileceğimiz gerçekliklerle karşı karşıya kalmış da olsak, Şengal, özellikle Şengal kadını devrim niteliğinde olabilecek bir başkaldırıyla bu fermana cevap olmuştur. Kadın başta olmak üzere gençler ve bütün yapısıyla Şengal bu fermandan bir ders çıkardı ve kendi ayaklarının üzerinde durmayı başardı. Ama özellikle Bağdat merkezi hükümeti ve Güney Kürdistan yerel federal hükümeti halen o eski amaçlarından, Şengal'e yönelik eski amaçlarından vazgeçmiş değiller. Özellikle 9 Ekim 2020 tarihli yapılan Türkiye'de dahil olmak üzere Türkiye Kürdistan Federal Bölgesi ve Bağdat arasında Şengal'e yönelik yapılan anlaşma. O anlaşma her ne kadar Şengal direnişiyle pratikte bertaraf edilmiş olsa da halen kağıt üzerinde varlığını sürdürmektedir. Herhangi bir fırsatta Bağdat'ın, Güney Kürdistan Federal Hükümeti'nin ya da Türkiye'nin bunu hayata geçirmeyeceğinin garantisi halen yok. Yani o anlaşma halen kağıt üzerinde duruyor. Bu en büyük, yani en büyük demesek de bu bir tehlike olarak duruyor. Halen de oyunlar son bulmuş değil benim arkadaş. Yani Şengal üzerinde siz dediniz yani doğru küçük bir yer. Fakat jeostratejik olarak önemli bir yerdir. Yani bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve yani Şengal dediğimizde sorumluluk sadece Ezîdî toplumunda değildir. Bütün Kürtler ve kendine Kürdüm diyen bütün yapılar, bütün siyasi hareketler Şengal konusunda sorumluluk sahibidirler ve bu sorumluluğu da yerine özellikle savunma ve yeniden inşa konusunda sorumluluklarını yerine getirmek durumundadırlar. Yani böyle bir hem Şengallilerin hem genel Ezîdî toplumunun böyle bir beklentisi var, böyle bir isteği vardır.
Peki. Biz de o sorumluluğu yerine getirmeleri için Şengal'i hiç unutmayacağız, sürekli hatırlatacağız. Kürtlerin birçok kesimi çok açık bir biçimde diyor, Şengal sonuç itibariyle Kürtlerin atalarının, ilk Kürtlerin topraklarıdır. Çok sağ olasın Rezan arkadaş, zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Siz de sağ olun, zaman verdiğiniz, beni kattığınız için teşekkürler, iyi yayınlar.